Koşu Grup firması olarak 2 tonluk Moray vincimizi montaj etmiş bulunmaktayız. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Sökmüş olduğumuz makine kullanım alanı. Sadrettin abi, çalıştırabilirsin abi. Abi hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Allah razı olsun abi. Çok sağ ol abi. Sadrettin abi, bundan önceki makineden yaşamış olduğunuz sıkıntıları ve bunun yanı sıra verilmiş olduğu hizmetten ne gibi bir sorunlarla karşılaştınız abi?
Makine arıza veriyordu. Ton kaldırmıyordu. Yarıda kalıyordu. Sürekli işimi yarıda bırakıyordu. Şimdi yenisini denedim.
Allah razı olsun abi. Sorunuzu çözdük. Allah'ın izniyle hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayacaksınız. Çok sağ ol abim.
Çok sağ olun.
Selametle abim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol abim.